Sevgili dostlarım, bugün on beş Nisan iki bin yirmi beş Salı. Kaz Dağları Hanlar Gürlek Şelalesi'ni gezdik. Şu anda Gürlek Şelalesi'nin yanında
Şunu seriyinde bu şey yapsınlar mı şuraya?
olur. Güzel bir çeşme var. Çeşmenin yanında gezimizi tamamladık. Ee, bizim bildiğiniz gibi bir e, mangal partimiz oluyor. Bilal ustamızın mangal partisi. Şu anda Bilal ustamız bu hazırlık içinde. Bugün aramızda yine kadim dostu Mustafa, fotoğraf sanatçısı Mustafa kardeşim var. Mustafa'cığım hoş geldin.
Merhaba dostlar, arkadaşlar.
Şu salatanı nasıl yaptı herkes bir görsün. Mustafa kardeşimin özel salatasıdır bu.
Bu salata işi her zaman bana düşüyor. Ama çok zevkli bir olay, çok güzel oluyor. Doğada böyle bir şey hazırlamak insana müthiş keyif veriyor. Çok mutluyum, çok.
Bugün hava nasıl?
Hava da çok güzel. Bahar, bahar evet, bahar muhteşem.
Tam gez havası değil mi?
Ee, her yer yeşillik, her şey artık uyandı. Bahar uyanıyor.
Sen burayı ilk defa geliyorsun değil mi?
Evet, bu tarafa, Gürlek tarafına ilk defa gidiyorum.
Ve şelaleye indik, bayağı zor oldu ama.
Evet, Gürlek'e inmek oldukça zor. Halatla inmek zorunda kaldık.
<laughs>
Ama e, inmeye değer, çok güzel yer. Harika. Tekrar gelirim inşallah.
Mustafa benim üniversite yıllarımdan aynı evde kaldığımız dostumdur. Sen benim eski değil eskimeyen dostumsun.
Kim eğer dostumsun.
Tamam Mustafa'cığım?
Tamam dostum.
Hadi eyvallah.
Hadi güle güle.
Evet, yavaş yavaş ilerliyoruz. Şu anda Bilal Ustam'ın yanına yaklaşıyorum. Bilal Ustam, kolay gelsin yahu.
Efendim hocam. Sağ ol, sağ ol. Köfteleri hallettim hocam.
Maşallah başı. Bakayım bakalım ilk partide ne var?
İlk partide e, Hilmi'den köfte.
Nar gibi kızarmış köfteler ha.
Oo.
Maşallah.
Köfteden sonra e, ayvacık kuzusu şişi.
Ha. Şiş.
Öf öf.
Şimdi Kadir dostum, Faruk dostum, ilk defa geliyorsun.
Faruk dostum. Evet.
İlk defa bizim e, Bilal Usta'nın mangal ha, mangal ziyafetine katılacaksın ama videolarını görmüşsündür.
Tadacağız Allah nasip ederse. Evet. Gördüm.
Ha.
Daha önce sizi seyrettim İbrahim Yılmaz olarak.
Tamam, seyrettiniz. Şimdi inşallah e, Bilal'cığım, gelemeyen arkadaşlarımız da var ya.
Ya var var. Gelmeyenler yiyene zaten ben yiyorum.
Refik gelemedi, Almanya'ya gitti.
Refik gelemedi. He, Süleyman gelemedi. Bunların yerine ben yiyorum ya.
Emine Hanım gelemedi.
Ha, onlar onları yemiş gibi oluyor ben yiyince. Aynen
<laughs>
Kim gelemediyse tamamlıyoruz de.
evelallah hocam. Ha.
Tamamlıyoruz. Her bazı haftalarda Recep Hocam gelemezdi. Tamam mı? Arkadaşlar, Gezimizin finaline yaklaşıyoruz. Şu anda mangal partimizi de yaptıktan sonra semaverde çayımız var değil mi? Bakınız burada semaverde çayımız var. O da hazırlandı. Ee, Mehmet arkadaşımızı tanıyorsunuz. Her zaman geliyor aramızda, şeref veriyor bize. Zaten Salih kardeşimi tanıttım size. Ee, İsmail kardeşimi de tanıttık.
Ben bu arada Almanyalı'dan ziyade ben Sinopluyum.
<laughs>
Almanyalı diye tanıttı beni arkadaşımız.
Tabii Sinop Ayancıklıyım ben.
Almanya'da ikamet ediyorsun ya.
Ben Sinop, tamam Almanyalıyım ama Sinopluyum. Esas benim ana vatanım Sinop.
Sinoplusun, tamam.
Sinop Ayancık.
Ay,
Sinop Ayancık.
Ha, Aydın'ın
evet.
Ayancık.
Aydın'ın geldiği yer değil mi?
Ayancık'ın şu yancığından.
Ay, O yancık.
<laughs>
Tamam.
O yancık bu yancık. Ay, Aydın gelmedi miydi sizin oraya bir şeyden, Rusya'dan bir şey kaçtı, Ukrayna'dan mı?
O yancık yancık. Bir şeyler oldu, evet, evet, evet.
Ee, balina kaçtı da adına Aydın dediler.
Evet, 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 evet.
Sizin
Aydın, evet, evet.
Ha Aydın, evet evet, bir
oraya geldi.
Ama arkadaşlar ben birçok gruplara girdim.
balina gelmiş. <laughs>
Şu grup hakikaten kaliteli bir grup, nezih bir grup. Güzel insanlar var burada. Ben çok beğendim, çok mutlu oldum.
Ya beni coşturdun sen, seni haftaya Darı Deresi'ne, Kanyon
O senin güzelliğin be kardeşim ya.
Ben bak, bak hocam, hocam ben
Şelalesi'ne götüreceğim.
Nereye, oraya mı gidiyoruz?
öyle keyfi konuşmam. Ben çok memnunum.
Tamam. Arkadaşlar buyurun.
Terliklerimi rica edebilir miyim İsmail?
Ee, Yunus buyurun.
Tamam hocam.
Hadi ilk parti köftelerimiz oldu. Arkasından kuzu şişlerimiz gelecek. Sevgili dostlarım, şimdi Bilal ustamız evet köfteleri dağıtıyor, ikram ediyor.
Bir Mercedes. Ya öyle bir kaza yapıyor ki arkadaş şeyden çıkıyor, hiçbir şey yok ya. Sapasağlam çıkıyor adam şeyden.
Mehmet kardeşim de lavaşları dağıtıyor.
Arkadaşlar ben Mercedesçiyim. seksen beş yıldır Mercedes kullanıyorum.
He?
Tamam.
Öyle mi?
seksen beş yıldır Mercedes kullanıyorum.
Şunlar nasıl? Opel'ler.
Onlar yok.
Komutanım buyurun, hemen lavaşınızı alın.
Mercedes abi ne demiş adam?
Ben çiğli ya, ben çiğli yerim.
Göktepe'nin kargayı kuş bilirim.
Dursun bunlar.
He.
Ha, pişmişlerden ver onlara.
Yerde ben arabayı Mercedes arabaya bilirim. Gerisi hikaye.
Sevgili dostlarım, bizim her gezimiz böyle harika geçiyor.
Tamam. Almayan var mı?
Çok güzel otantik Kaz Dağları'nda muhteşem bir atmosfer içerisinde geziyoruz arkadaşlarımızla. Bu mutlu günümüzü, anlarımızı arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Biz amatör bir grubuz. Fakat amatör grup da olsak çok güzel yerler geziyoruz. Aşağı yukarı on beş yıldan beri Kaz Dağları'nda ayak basmadığımız çok az yer kaldı. Her tarafı gördük. Keşke Havran Lisesi'ne geldim yıllarda başlasaydım Kaz Dağları'nda gezmeye. O zaman da sadece Akçay Kordon'da gezmek yetiyordu bize ama esas mesele Kaz Dağları'ndamış. Ben Akçay'ı geldim, işte Kaz Dağları'na karşıdan baktım. Demek de bu iş olmuyor. Kaz Dağları karşıdan bakınca yaşlı bir insana benziyor. Ama içine girdiğinde var devasa ormanlar, insan kendini kaybediyor. Her türlü yaban hayat var sevgili dostlarım.
Yani yemek yemek, semaverde çay içmek bir muhabbettir. Önemli olan mutlu olmak, günümüzü iyi geçirmek. Arkadaşlar bir el sallayın son kez. Haydi cümleten iyi günler olsun.
He, he hocam he.
Gelenlere, gelmeyenlere mutluluklar diliyoruz. Kaz Dağları'ndan sevgilerimizi gönderiyoruz. Evet, Mustafa bakınız lavaşını gösteriyor, tamam mı? <laughs> Ben de şimdi ondan aralara katılacağım. Ben İbrahim Yılmaz.